Oo, hava süper.
Sıkıştırıyoruz kendimizi böyle dar kalıplara.
De işte mecbur. İş güç.
Ben aslında bankada çalışmak istemiyorum, biliyor musun?
Giriş o giriş tabii.
Selma da... Ee, siz ne zaman taşınıyorsunuz artık kısmet? Bak ablacığım, benim daha evvelinden gittiğim bir e, Selin... Kızımış. Senin gönderdiğine de güvenim sonsuz.
Çok teşekkür ederim Fikriye Hanım.
Aman ne fik...
Ne yaptığını farkında mısın? Ya nasıl bu kadar rahat söyleyebiliyorsun? Sen iş fırla git!
Ne diyorsun sen ya?
Hala trip. Ali ya niye kıyaslamayayım ki? Ha? Ne farkınız var?
Benimle aşık atmaya çalışıyorsun. Ben ne yaptım?
Yani...
Anlat bakalım. Club açmaktı. Evlenince erteledi. E sonra ikinci çocuk da olunca hepten vazgeçmek zorunda kaldı hayallerinden adamcağız. Hiçbir şey demedi.
Ya Hülya Hanım benim biraz kafam karıştı.
Ama Alihan'la niye onları bir tutuyorsun?